Uzun dönem askerlik yaparken bol bol kitap okuyordum. Bu okuduğum kitapları resmetmeye başladım. Bir arkadaşımın tavsiyesiydi. Senin sanata bir ilgin var, yeteneğin var. Bunun okulları olduğunu söyledi ki o yaşa kadar ben bilmiyordum. Tezkeremi aldıktan sonra ben Güzel Sanatlar Fakültesi için hazırlanmaya başladım ve dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'ne girdim. İzmir'de yaşayan ve üreten bir sanatçıyım. Temel olarak maddi imkansızlıklar nedeniyle bir çalışma üretebilmek için malzeme bulamamdan kaynaklı olarak malzeme toplamaya başladım. Terk edilmiş binalar, yıkılmış mekanlar, fabrikalar, yani kullanılmayan alanlarda daha çok zaman geçirip hem şehrin gürültüsünden, kaosundan uzaklaşıp biraz kafa dinlemek için bu mekanlarda dolaşmaya başlamıştım. Ve burada dolaşırken, vakit geçirirken topladığım nesneleri çantama atarak yine biriktirmeye başladım eski bir alışkanlık olarak. Topladığım nesneler, hatta mekanın kendisi bile belli bir hafızayı taşıyor. Hatta mekanın duvarları buna tanıklık ediyor diyebilirim. Mekanların duvarlarından izler almaya da başladım nesnelerden ayrı olarak.
Mekanla insanın ilişkisi gerçekten çok ilginç. Yani biz onu böyle yaşayan canlı bir varlık olarak görmesek de aslında hem biçimsel olarak hem tinsel olarak değişiklikler gösterebiliyor. Biraz daha işin soyut, biraz daha tinsel, biraz daha duygularla olan kısmıyla yaklaşmaya başladım böyle mekanlara. Bulduğum bir nesnenin daha önceki sahibinin tinsel e, hafızasının nesnenin üzerine taşıdığını e, hissetmeye başladım. Yani bir nesneyi o kaosun, yıkıntının içinden seçerken nesneyle bir iletişimim, diyaloğum oluşmaya başlıyor. Zarar görmüş, artık çöp olan nesneleri bir şekilde bir araya getirerek belki bir muska gibi, totem gibi böyle bir direniş nesnesi haline getirmeye başladım. Çünkü onlar bir aradayken güçlü bir enerji yaydıklarını hissetmeye başladım. Yörüklerin yaşam alışkanlıkları üzerinden biraz daha kendimi beslediğimi düşünüyorum. Çünkü benim babaannem Yörüktü ve ben küçükken onunla beraber yaşamıştım. Evin birçok odasında çok derme çatma böyle bulduğu bezlerle, işte filelerle, kumaşlarla bölümler ayırırdı. Böyle alelade birleştirirdi. Böyle tam göçebe gibi yaşardı. Ki hani betonarme bir yerde yaşasa bile hala eski alışkanlıklarını devam ettiriyordu. Benim de biraz malzemeyle ilişkim, onu dönüştürmem biraz o küçüklükten kalma izlediğim şeylerle bence ortaya çıkmış gibi duruyor. Asamblaj aslında temel olarak kolajın üç boyutlu hali.
İddiası tamamen yaşam iddiası. Çünkü bu nesnelerin her biri öldüğü için, artık kullanılmadığı için atılan nesneler, ölüme terk edilmiş nesneler diyebiliriz. Ben bunları bir araya getirerek hala yaşadığına, hatta ilk yapıldığı halinden daha canlı, daha yoğun bir nesne olarak hissedip o iddiayla ortaya koyuyorum. Ben bu çalışmaları yaparken sanat iddiasıyla aslında yapmıyorum. Tamamen kendi varoluş amacım olarak bir direniş, hayata tutunma, yani ne olursa olsun yaşamaya devam etme içgüdüsüyle yapıyorum. Yani ben çok e, düzgün, temiz, steril e, şeyleri zaten sevmiyorum çünkü bana çok mükemmel geliyor. Ki bence insan asla mükemmel değil. Mükemmel olmalı, olmayı arzular ama mükemmel olan Tanrı'dır. Yani insanın üstünde olandır. Ve insan kendini oradan gördüğünde e, sanki her şey böyle mükemmel olmak zorundaymış gibi ama bence hayatın kendisi kesinlikle böyle değil. Kendi kusurlarıyla, çirkinlikleriyle, yani tamamen olumsuzluklarıyla bir dengede olan bir e, süreç. Ve buna ne kadar adapte olabilirsek, bunu ne kadar kabul edebilirsek o kadar daha mutlu, o kadar daha barışçıl olabileceğimizi düşünüyorum. Bence insan her şeye e, hükmetmemeli, her şeyi dönüştürmemeli, biraz e, hayatın akışında dönüşen duruma da ayak uydurmalı. Biz çok böyle geçmiş gelecek olarak zamanı e, bölebiliyoruz ama bence bir mekan bunu daha bütün olarak görüyor. Geçmiş de gelecek de aslında o andan ibaret. Ve o mekanın içindeyken ben geçmişini de geleceğini de bir şekilde onun içinde olduğumu hissediyorum. Bu nedenle çok fazla böyle her şeyi nizami şekilde belirlemiyorum. Biraz rastgele olan, biraz daha şansa, kendi kendine yerini bulmasını istiyorum.
Yani benim e, bu çalışmaları yaparken e, neden iyi hissettiğimi tam olarak açıklayamıyorum. Yani bu üretimi neden yapıyorum? Çünkü bir yandan bence benim sanat algımla alakalı bu. Çünkü ben sanatı böyle çok galeriler içerisinde çok elit kesimin kapsadığı, hapsettiği bir şey olarak değil de daha çok hayatın içinden, hatta hayatın bir parçası gibi değil, sanat benim için hayatın tam olarak kendisi. Yani biz sadece bunun farkında değiliz. Onun dışında birazcık bu durumun farkında olanlar ona göre hayatını biçimlendiriyor diye düşünüyorum. Yani insanlar tabii ki bir yandan yadırgıyor. Bir yandan çok inatçı ve çalışkan birisi olduğum için saygı da duyuyor. Ama e, insanların algısını değiştirmek, farklı bir noktadan bakabilmek, bunu yapabilmek e, biraz mesele ve bunu yapabildiğimi düşünüyorum. Gündelik meselelerden uzak olduğunu düşünüyorum yaptığım şeylerin. Çok insani, çok özle alakalı meseleler olduğunu düşünüyorum. Bunun bundan yüz yıl sonra da, iki yüz yıl sonra da aynı şeyler hissettireceğini düşünüyorum. Üretimlerimi yaparken şunu düşünüyorum. Gerçekten akıllı bir insanın böyle bir çağda, böyle bir dönemde bu kadar zorluğa rağmen bunları yapması gerçekten e, akıl işi değil. Akıllı bir insanın yapacağı iş değil. Çünkü çok daha hayati meseleler için kavga göstermek gerekirken her şeyi kenara bırakıp bunları yapıyorsun. Ama ben bir yandan da bu hayatta çok da her şeyin katma değer kazanmadığı, çok böyle önemli olmadığını düşünüyorum. Çünkü sonuçta ölüyoruz yani. Bir yandan da öyle bir gerçek var. Ne yaparsak yapalım, arkadaşlarımız olsun, sevdiğimiz insanlar olsun, ailemiz, paramız, bilmem neyimiz vesaire. Yani bizi biz yapan şeyler düşündüğümüzde bir gün bunların hepsi tamamen gidecek. Bunun da farkındayız. Ama bilmiyorum, bence sanat yapmaktan çok daha iyi bir şey yok hayatta. Yani hem seni buraya, burada tutuyor hem de orada tutuyor diye düşünüyorum.
Tam Araf'ta bir durum söz konusu. Ki ben bu kısmı seviyorum. Arafta kalmayı seviyorum. Bu kadar.